Merhabalar, adım Fatma Sarı. 52 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim, ev hanımıyım. One More'la tanışmam Gülsemin Ay sayesinde oldu. Gülsemin Hanım bana Fatma abla bir toplantımız var, gelir misin dedi. Ben de gelirim dedim. Toplantıya giderken evin çok uzak olduğunu bilmiyordum. Ve Ağustos'un en sıcak günlerinden bir gün. Yürüyorum, yürüyorum, evi bir türlü hani yakın zannediyorum ama bayağı bir uzakmış. Çok bunaldım. Belim de ağrıyor. Sinirsel bel ağrısı var bende. Bir türlü evi bulamadım. Geri döndüm. Tekrar geri döndüm. Gülsemin Hanım ben evi bulamıyorum dedim. Tek tarif etti bana Fatma abla şu şekilde geldi. Eve girdim ama çok sinirliyim. Belim ağrımış, stresliyim. Gülsemin dedim sen bana nasıl söylemezsin evin bu kadar uzak olduğunu dedim. Ama çok sinirliyim, anlatamam yani. Neyse oturdum. Tanıştık. Sevcan Hanım da orada. Bir yarım saat sonra Sevcan Hanım bana dedi ki Fatma Hanım dedi, sen rahatsızsın galiba dedi. Evet Sevcan Hanım, çok belim ağrıyor şu anda dedim. Yol yürüdüm, bunaldım, stresliyim dedim. Hemen dedi Fatma Hanım'a bir bant yapıştırın dedi. Belime bir bant yapıştırdı arkadaş. Ben de yarım saat sonra bir sakinleşme, bir rahatlama oldu. Sevcan Hanım tekrar bana Fatma Hanım şimdi nasılsınız dedi. Ay Sevcan Hanım dedim, bende bir yani sinir kalmadı, stres kalmadı ve belimde bir rahatlama var şu anda dedim. Neyse toplantıdan sonra toplantımız da geç bitti. Evim de uzak olduğu için ben yürüme gittim evime. Yani düşünün, bir yarım saat, 1,5 saat ben yol yürüdüm. Eşim de geç gelmeme şey yaptığı için geç gelmeyeceğim. Ondan önce evde olmam gerekiyor. Neyse gittim eve 1,5 saat yol yürüdükten sonra. Allah'ım ne belim ağrıyor. Yani bir rahatsızlığım yok, gayet de sakinim. Normalde ben o yürüdükten sonra ben yatakta sağıma soluma dönemezdim. Allah'ım bir sağıma dönüyorum hiçbir şey yok. Soluma dönüyorum hiçbir şey yok. Allah'ım dedim bu nasıl bir şey acaba beni bu kadar rahatlattı. Yani ben rahatsız şeyimden sinirsel olduğu için sinir yok zaten. Neyse dedim ki ben bu işi yaparım dedim.
Yani beni bu hale getirdiyse bu bant, ben bu işi yaparım dedim. Çok şükür o gün bugündür yaptım ama bir de annemde gut hastalığı vardı benim. Eklem iltihaplı romatizma. Annemler kardeşimin yanına gitmişlerdi. Dedi, kızım dedi ben çok rahatsızlandım, çok ağrılarım, sancılarım var. Anne ben sana dedim bir paket bant yollayacağım, kullanacaksın onu dedim. Bir paket kullandı, biraz hafifledi ağrıları ve şiş. Şu ellerinin eklem yerleri, parmaklarının eklem yerleri şiş ve bayağı bir ağrı yapıyor. Neyse bir paket kullandı, biraz rahatladı. İkinci paket yolladım. Anne nasılsın şu anda dedim. İkinci paketin bitmesine yakın. Kızım çok şükür Allah'ıma dedi ağrılarım gitti. Ve ayağımdaki o şişkin eklem yerindeki şişlikler ne oldu dedi, bilmiyorum anlamıyorum dedi. Yani gitti dedi. Anne dedim bu bandımızın vermiş olduğu mucizeler dedim. Annem de çok mutlu oldu. Çünkü o ağrılar çekilecek bir ağrı değil.